Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Beceri temelli testimiz var. Test 4 sayfamıza kaçmış? 137, 138. Buradaki sorulara bakacağız. 9. sınıf matematik soru bankası. Hemen ilk sorudan başlayalım. Verilen şimdi bakın şöyle bir parçalı fonksiyonumuz var. Bizden ne istemiş? Negatif değerli olacak. Ne demektir bu? X eksenin altında olacak ve sabit olacak. Peki x eksenin altında ve sabit olan fonksiyona bakarsak bakın burası negatif, yani nereden nereye kadar? Eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar. Doğru cevabımız E olacaktır. Tamam. Geçiyorum bunu birinci şekerleme sorudan sonra. Geçelim 2'ye. Şimdi yukarıdaki verilen fx fonksiyonuna göre ne istenmiş? Pozitif değer, yani x eksenini kestim kardeşim. Üst tarafta kalacak ve azalan olacak. Şimdi bakın sağ yatıklar artan. Burası olmaz. Sol yatık azalan. O zaman nereden nereye kadar? Bakın bu noktadan buraya kadar hem pozitif değerli hem de azalanlar. Yani 1'den kaça kadar? 2'ye kadar bunları dahil etmiyoruz. Çünkü pozitif dediği için bakın 0 olan pozitif sağlamaz, olmaz. O zaman 1 ile 2 arası bizim hem pozitif değerli hem de azalan olan şartlarımızı sağlıyor. Doğru cevabımız B olacaktır. Geçiyorum bunu. 3. Yine bakın bir tane fonksiyon verilmiş. Tamam. Eksi 4'ten 3'e kadar. Eksi 4'ten kestim. Nereye kadar? 3'e kadar. En küçük ve en büyük değere bakalım. Alabileceği fonksiyonun en büyük değeri kaçmış? 3. Alabileceği en küçük değer kaçmış? Eksi 1. Bunları çarpalım hadi. 3 çarpı eksi 1 o da kaçmış? Eksi 3 olacakmış. Doğru cevabımız D'dir. Tamam. Geçelim 4'e. Şimdi verilen fonksiyona göre fx'i negatif olan yer bizden istenmiş. Peki bunu şöyle yapabilir miyim? Bakın x ekseni kestim. Şöyle. Altta kalan kısım bakıyorum değil mi? Sıfırdan küçük olanlar. Nereden nereye kadar? Bakın şurası eksi olan kısım. Yani eksi 5'ten 3'e kadar bunlar dahil değil. X tam sayıların toplamı istenmiş. Yani eksi 4'ten başlıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'ye kadar geldim. Hadi toplayalım. Eksi 1 artı 1, 2 eksi 2 giderse geri kalanların toplamı da bana eksi 7 verecektir. Doğru cevabımız D'dir. Anlaşıldı. Geçelim 5'e. Evet, bu fonksiyonun işaret tablosu bakın önce kısa yoldan hemen anlatıyorum, oldu mu? Bunun önce sıfırı bulunur. Sıfırını bulalım. Yani sıfır eşitleyelim. 4 eşittir 2x. Buradan da x eşittir 2 geldi mi? Geldi. Hemen şöyle 2 yazalım. Bakın x'in işareti Burada negatif mi? Evet. En sağ taraftan eksi yazılır. Bu kökte. Yani sıfırda işaret değiştirir. Artı şeklinde. Yani 2'den önce pozitif, 2'den sonra negatiftir. İşaret tablosunu bu şekilde yaparız. Köklere göre yapıyoruz. Tamam mı? 2, 2, eksi 2 olmaz. Ne olmalı? Artı eksi olmalı. Artı eksi doğru cevabımız D'dir. Bunu bir de grafikle yapayım hadi. Bakın şöyle bir x eksenimiz olsun. Buradaki sıfırı bulduk ya. Değil mi? Sıfırımız kaç? 2. Şimdi 2'yi aldım. Buradan bakın x'in azalan mı artan mı olduğunu görebiliriz. Eksi negatifse yani. Dolayısıyla nedir bu? Azalan fonksiyondur. Azalan olduğuna göre bizden mesela 2'den küçüklere bakarsak burası pozitif oldu mu? Evet. 2'den sonra negatif oldu mu? Evet. İşaret tablosunu bu şekilde yapabiliriz. Geçtim 6'ya. Depoda 40 litremiz var. Her 100 kilometrede 5 litre tükenmekte. Bizden eğim sorulmuş. Ben bu fonksiyonu öncelikle yazmak istiyorum. Şimdi başlangıçta ne kadardı? 40 litre azalacak değil mi? Şimdi şöyle oran yapalım isterseniz. 100 kilometrede 5 litre tüketiyorsak 1 kilometrede ne kadar? İç dış yapalım. 100x eşittir 5. Her iki tarafı 100'e 100'e böldüm. İsim bunlar. Buradan hadi 5'e böldük. 1 bölü 20 oldu mu? Evet. Şimdi bakın 1 bölü 20 yalnız azaldığı için ne olacak? Aynı zamanda bu 1 bölü 20 nedir? X'in katsayısı yani eğimdir. Dolayısıyla buradan da eksi 1 bölü 20 gelir. Doğru cevabımız B olacakmış. Tamam. Geçtim 7'ye. Şimdi FGH fonksiyonları verildi. Şu verilen bilgiye bakalım. F fonksiyonunun eğimi pozitif. Eğim pozitifse bakın şöyle bir tablo yapıyorum. A, B, C. Eğer pozitifse C ile A zıt işaretli olmalı ki, değil mi? Artı eksi eksi artı. Eksi ile çarptığımda artı olsun. Dolayısıyla A artı ise C eksi olur. Bu eksi ise bu da artı olur. Şimdi iki tane farklı durum söz konusu ama hangisini şu anlık bilmiyorum. Bakalım. G fonksiyonun eğimi sıfırsa yani x'in katsayısı 0, B'nin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. H fonksiyonun eğimi negatif, yani şurası negatifse B eksi C sıfırdan küçük. B küçüktür C olur mu? Veya tersten okuyalım. C büyüktür B olur mu? Evet hocam. O zaman C B'den büyükse bu artı bu eksi olamaz değil mi? Sildim bunu. C artı ancak A eksi ya da şöyle diyelim, düzeltiyorum. C ve B'ye bakıyordum. Eksiye 0 olamaz ama artıya 0 olur mu? Olur. Demek ki C artı B 0, A da negatif olacaktır. Buna göre büyüklük sıralamasına bakalım. Burada pozitif olan tabii ki daha büyük olacak. Sıfırdan negatiften büyük olacak. Küçükten büyüğe doğru A, B, C şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız A olacaktır. Geçiyorum buraya.
Evet. İki tane doğrusal fonksiyon verilmiş. Tamam, aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. A aracı 5 saat sonra mola veriyor. Şimdi A aracına şöyle bir bakalım. Ne kadarlık yol alıyor? Şimdi bu adam 3 saatte 45 kilometre yol gidiyor mu? Evet. Yani 1 saatte ne kadar gidiyor? 1 saatte 3'e bölsem 15 gidiyor değil mi? 15 kilometre. Peki 5 saatte ne kadarlık yol gider? 5 saatte 5 ile çarparsam tabii ki 75 olacak değil mi? Şimdi A'nın gittiği yol, ona hadi XA diyelim. Ne kadarmış? 75 kilometre. Şimdi mola verdiğine göre B aracı mola yerine A'dan kaç saat sonra gelir? Şimdi mola yerine yani 75 kilometre yol gitmesini istiyoruz. Oldu mu? Peki yolumuz, şimdi temel formülü şuraya yazalım. X eşittir V çarpı T, yani formül neydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı değil mi? O zaman 75 kilometre, bunun hızını hesaplayalım. 2 saatte ne kadar gitti? 20. Yani saatte ne kadar gidiyor? 10. 10 çarpı kaç saat gitsin? T saat gitsin. Buradan da hadi 10'a böldüm, 10'a böldüm. 7,5 saat sonra şöyle bakın, bunu bir resmedelim. Diyelim ki A noktasından B noktasına doğru gittiler. Aradaki kilometre 7,5. Tamam mı? Diğeri mesela 5 saatte varmıştı. Değil mi? Bu adam kaç saatte varıyor? 7,5 saatte varıyor. 7,5 saatte. Diğerinden ne demişti bize? Mola yerine A'dan kaç saat sonra varır? Bakın bu 7,5 saatte varıyor. Diğeri de 5 saatte varıyor. Aradaki fark bizden sormuş. O da 2,5 saat olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Tamam. Geçiyorum burayı. Evet, bir parçalı fonksiyonumuz var. Tamam. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın temel referans fonksiyonların biz grafiklerini bilmemiz gerekiyor. Oldu mu? Bunu bir hatırlayalım hadi. Referans fonksiyonu hocam neydi? X, Y koordinat sisteminde şöyle bakın alalım. Tam ortadakiye bölecek şekilde geçen bu doğruya biz y eşittir x referans fonksiyonu diyoruz. Eğiminin 1 olduğunu söylemiştim. Bakın buradaki fonksiyon, ben bunu şöyle devam ettirsem ne olacak? Bu y eşittir x doğrusu ama neresini almış bizden? Şu kırmızıya bakalım. X sıfırdan küçüklerde almış değil mi? Küçüklerde bunu almış. X sıfırdan küçüklerde y eşittir x olacak. Y eşittir x. Şimdi y eşittir x, x sıfırdan büyükler değil, sıfırdan küçükler olacak. X sıfırdan büyüklerde, hadi x sıfırdan küçüklerde bakın burası olacak. X sıfırdan küçüklerde burada 1'e eksi 1 doğrusu değil, bunlar değil. X sıfırdan küçüklerde y eşittir x alacak. Tamam, şimdi bu ikisine bakabilirim. X sıfırdan büyüklerden alacak. Bakın şu da tam onun simetri olan doğru var ya. Bu da y eşittir Eksi x doğrusu. Buradan şuradan anlayabiliriz. Bakın 1 verdiğimde eksi 1 olacak. 2 verdiğimde eksi 2 olacak. Tamam. Peki hangisini alacağız hocam? Bu mu bu mu? Yani eksi 0 bakın burada dahil edilmemiş. Yani sanki burası tanımsızmış gibi. Çünkü iki tarafa da dahil edilmemiş. Ama bu grafikte burası dahil mi? Evet. Yani 0'ı bir tarafa dahil etmemiz gerekiyor. Bakın bu dahil etmiş. Dolayısıyla buradaki parçalı fonksiyon doğru olur. Doğru cevabımız C'dir. Geçelim bakalım ona. Şimdi ne vermiş? Eş kareler var. Bunlar birim kare değil oldu mu? Yani her birimi bir birim değil. Ona bakalım. Tanım kümesi eksi 1'den 3'e kapalı aralık. Yani ben buna eksi 1 dersem burası kaçmış? 3'müş değil mi? O zaman şuraya bakarsak hadi bunların uzunluğuna ne kadar olduğunu bilmiyorum. A dedim. 3, 6 değil mi? 6A eşittir. 3'ten eksi 1'i çıkarttım. 4 birim. Yani her birimi ne kadarmış? 4 bölü 6, 2 bölü 3'müş. Bizden ne isteniyor? Şimdi maksimum değeri minimum değerinden kaç fazla? Şuraya bakalım. Değil mi? Maksimum değeri burada. Minimum değeri burada. Arada iki tane A var. Yani o zaman biz 2A hesaplayacağız. A'mız kaçtı? 2 bölü 3. 2 çarpı 2 bölü 3. O da bize tabii ki 4 bölü 3'ü verecektir. Ne kadar fazlaymış? Fazlalık miktarı 2A. 4 bölü 3 doğru cevabımız E olacaktır. Tamam. Bu testteki sorular bu kadardı. Bundan sonraki ne videolarda görüşelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim.